Burayı niye sildiriyorsun ki sabah sabah?
E çok pis dedi. Girip çıkıyorum. Tamam oldu zaten.
Yine pisleniyor.
Niye pislensin?
Ay güzel Allah'ım ya. Da denizden çıktık. Kendimize gelemedik. Nalan abla fırfırlar çirkin duruyor.
Ya ya. Güzel dedi.
Var ya topluluğuna alıyor şeysini. Toplu ya kollarım böyle buralara.
He.
E, bir, bir öyle bir boyunu yapsın dar dar, bir de genç kız elbisesi.
Ama yanlara biraz parça koyacak o.
Bir de genç kızlara yapıyorlar onları. Bu genç kız mı?
Biz genç, tabii genç sen ter, tabii, ruhumuz genç diyor. Bak gördün mü? Aa, o yanlara parça koyacak eteğinden. Evet. E, söyledim.
Nereye giyeceksiniz pandemide?
Aa, ne burada evde? Aa, deliye bak.
<laughs>
Nereye gidiyorsun da?